Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Ben Kozmik Arı. Bugün sizinle beraber Minecraft'ta bir kendime ev yapacağım. Ada yapacağım. Bakalım güzel bir şeyler olacak mı? İlk defa deneyeceğim bu oyunu. Hemen şunları kıralım öncelikle. Şöyle şuraları bir kıralım. Güzel bir ada yapacağım kendime. Kır kır kır. Ya da şöyle yapayım, hiç uğraşmayayım ya. Burada yeniden yeşillendireceğim. Şimdilik kırıyoruz. Doğaya zarar veriyorum. Ne kadar kötü bir yer yapmışlar ya. Şimdi şu etrafımıza bir bakayım. Bayağı bir yer varmış ama baksanıza. Burası komple ada zaten. Evet, ben burayı komple kapatırım. Şunları da kıralım. Ben kırayım, öyle devam edeyim arkadaşlar. Bir dakika. Evet, şu an halen hava karardı. Gördüğünüz gibi hava karardı ama inşaatımıza devam ediyoruz. Birazdan bu görmüş olduğunuz çok dandik, yıkık bir yer ne hale gelecek? Bakalım beğenecek misiniz? İnşallah beğenirsiniz ama çok güzel bir yer yapmayı düşünüyorum. Biraz daha sabırla bekleyiniz. Evet arkadaşlar, şu an düz bir temel yaptık. Ama gördüğünüz gibi adayı ada yapıyorum şu an. Adayı gördüğünüz gibi ama yamyamlar sardı, canavarlar <laughs> sardı. Hemen şimdi adamızın inşaatına başlayacağım. Duvarlarını öreceğim öncelikle. Hemen şöyle bir duvarlarımızdan ne seçebiliriz bir bakacağım. Şöyle renkli bir duvar yapalım kendimize. Yeter artık be canavarlar, rahat bırakın beni. Şimdi şu ortası boş kalsın.
Burayı komple ev yapsak mı acaba? Çok mu büyük olur bilemedim ama bir de şeyler deneyeceğim. Veya şöyle bırakacağım bu tarafı biraz. Şöyle. Evin her katını renkli bir şey yapsam nasıl olur? Benim ama bu tarafı da boş bırakmam gerekiyor değil mi? Tam oraya hizalı bir yer boş bırakmam lazım benim. Şöyle baktığım zaman şu ikisi boş gibi duruyor. Bakayım şöyle bir. Evet, şu ikisi. Şunu yapayım. Nasıl? Şöyle yapayım. Tamam. Böyle iyi. Şunu da silelim. Hemen şimdi şöyle bir bakalım yukarıdan. Şimdi ikinci kat olarak farklı bir kat yapayım. Hemen rengimizi seçelim. Lan yeter zombiler, bırakın beni. Şimdi yeşil böyle seçtim. Zombiye bakın, zombiye. Kaç lan? Büyük bir ev yapalım. Ama bizim ortadan da boş bir yer bırakmam lazım. Kapımızın olması için. Müteahhit olarak mimar oldum. İş yapıyoruz bugün. Mimar Kozmik. Hava kararıyor. Yine zombiler coşacak. Hemen inşaatımı hızlı hızlı tamamlamam lazım. Şöyle şurayı boş bıraktık. Şuralara bir ışık koyalım ki gözümüz görsün, ne yaptığımızı bilelim. Tamam. Oraya kapı. Şimdi başka bir şey alalım. Bu sefer de mavi alalım.
Evin içinden aslında kat yapsak mı acaba? Yoksa direkt böyle tek katlı mı olsun? Olmazsa şu denize doğru ada yapacağım kendime. Oraya doğru uzatırım. Önümü görmüyorum. Şuraları da koyayım birer tane ışık. Zombilerden kurtulmam lazım benim. Ada yapacağım arkadaşlar. Buraya öyle bir ada yapacağım ki akıllara zarar olacak. Üç katlı yeter mi acaba duvarlar? Atlayın atlayın. Yakında oradan hiç girip çıkamayacağınız. Aslında ben bir hemen kapı yapayım buraya. Benim oraya pencere yapmam lazım. Aynen pencere olsun. Eğer pencere ihtiyacı olursa ona göre pencere ayarlayacağım ben buraları. Bu neydi? Glass pane. Bakayım. Nasıl bir şey olduğuna bakıyorum. Ha, korku. Şeye gibi düşünün. Korkuluk. Lan lan lan. Haine bakın. Bana ee, cam painting diyor. Bunlar normal kapı. Painting, Windows. Yok mu bize Windows? Windows. Painting. Şeyi bekliyorum arkadaşlar. Zombi gitsin. Zombi gitmezse bize sıkıntı çıkaracak bu. Şurada neler vardı? Hemen şöyle bakıyorum. Olmazsa arkadaşlar ee, bir değişik bir şeyler yapmaya çalışacağım. Benim buraya acaba şey yapsam nasıl olur? Ee, şöyle bir şey yapsam. Öncelikle şuna bir deneyeyim bakayım. Bu neymiş? Ha, tabela çakıyorsunuz. Tamam. Bunu geri al. Hemen şuraya giriyorum.
Bu tarz bir şey yapsam acaba buradan zombi girip çıkabilir mi? Çıkamaz herhalde. Peki oraya küçük bir cam tarzında bir şey var mı? Şöyle bakalım. Küçük cam, küçük cam, küçük cam. Siz daha iyi bilirsiniz arkadaşlar. Eğer görürseniz bana da yorumlara yazın. Yok ya, cam yok. Neyse, hızlı bir şekilde inşaatımızı tamamlayalım. En son bir şeyler yapacağız buralara ayarlamalar. Hemen aynı şekilde şuralara yapalım. Başlayacağım şimdi öne öne ya. Şuraya korku oyunu gibi. Lan hep yanlış yere yaptık ya. Tamam. Hemen inşaatımızı bitireyim arkadaşlar. Size dönüyorum. Arkadaşlar madenden ev yaptık bugün. Göstereceğim size, şu anda balık tutuyorum. Hatta balığı bırakayım artık. Botumuza bindik. Böyle böyle gidiyoruz. Gördüğünüz gibi burası evimiz. Artık botu terk edelim, terk etmemiz lazım. Botu tam kullanamayı öğrenemedim ama ya. Şimdi buradan kılıcımızı aldık. Botu terk ettik. Şimdi evimizin içine girelim. Daha yeni yeni dizmeye başladım. Kapıları açtık. Evin içinde kapatalım kapılarımızı. Gördüğünüz gibi burada sandığımız var. Lan Johnny, ne haber? Yatağımız var. Daha şu an tam bir oturtturamadım. Eşyaları dizmedim. Şu an inşaatını tamamladım. Gördüğünüz gibi altın, kristal, elmas. Madenden ev yaptım şu an kendime. Benim şunu kırmam lazım. Şöyle e, burası arka bahçem benim. Çıkından gördüğünüz gibi kozmik bahçe, garden var. Arka bahçemde böyle çiçekler, oturak. Gördüğünüz gibi küçük bir ağaç diktim. Bakın kocaman bir ağaç oldu. Bunu da ben ilk defa gördüm. Bilmiyordum. Yeni öğrenmiş oldum. Burada hayvanımız var. Git lan. Bakın burada sandalye var. Gördüğünüz gibi daha çok güzel eşyalar yapacağım. Burayı büyüteceğim. Çık. Öldürmek istemiyorum seni. Şurayı da kapatın. Şimdi oturacak yerler var. Bundan, bu çocuk kim ya? Nereden gelmiş lan bu bıcırık? Çocuk.
Şimdi şöyle cam var. Burada üst kat yaptık yukarıya doğru. Bir dahaki videolarda isterseniz buraya özel bir şey yapacağım. Buraya güzel bir yer yapacağım arkadaşlar. Eşyalarla dolduracağım. Buraya küçük bir mahzen gibi bir yer yaptım şimdilik. Tabii ki daha ilerleyen zamanlarda daha güzel bir şekilde, daha güzel duvarları böyle şekilli olacak bir yer yapacağım. Ee, adanın bu kalan şu beyaz kısımlarında değişik şeylerle dolduracağım. İleriye doğru, yani şöyle söyleyeyim size. Şu denizin bu ta ortasına doğru komple doldurmayı düşünüyorum. Yani komple büyük bir ada yapacağım buraya. Eğer ki isterseniz bunları videolarda like ve yorum atarak bize haber verebilirsiniz. Bu şekilde güzel güzel şey yapacağım. Bu küçük mahzenimiz var. İçeride zombicikler var. Aa, şeyi kırdım. Git lan ileri. Hemen şuradan duvar örmeyi alayım. Gördüğünüz gibi zombiler var. Onları besliyorum ben içeriden. Şöyle şimdi kılıcımızı alalım. Altın kılıcımızı. Biraz yüzelim. Şöyle. Aslında benim buraya basamak yapmam lazım değil mi? Aynen, benim buraya basamakla yapmam lazım bu arada. Böyle işte. Şu an şimdiki evimiz, villamız. Yatağımız var. Sanki bundan hizmetçi galiba. Bu da eşi. Çocuğu nerede bunun? Aha, burada bıcırık. Lan. Gel buraya. Bir tane ben bir eve hayvan alabilir miyim acaba? Küçük ne var burada? Spawn diyor. Bu neymiş? Oha, bu ne lan? Ben bunu öldüreyim. Bu neydi ya? Çok korkunç bu. Gas, Creeper, Chicken. Aa, tavuk alalım. Aslında şey de yapabilirim bir dahakine. Çiftlik yapacağım arkadaşlar. Buradan denizi izlemek için. Burada sandığımız var. Bir dahakine çiftlik yapacağım. Bahçemiz var. Çiftlik, mahzen. Hatta bu villayı yani şöyle söyleyeyim mesela bakın.
Yani bir kat daha atıp mesela mahzen, bir kat daha atıp çiftlik veya bu tarafa doğru bir çiftlik kuracağım. Bu tarz bir videomuz olacak. Bilginiz olsun. Madenden evimiz böyleydi. Hemen şöyle devam edeyim bir. Gidiyorum. Buralarda ışığımız var. Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız, çiftliğimizi, maden evimizi büyütmemizi istiyorsanız bu videoya like ve yorum atmayı unutmayınız arkadaşlar. İyi seyirler. Umarım beğenirsiniz.